Nasıl anlatayım pişmanlığımı? Sensiz ne haldeyim sorma, sorma. Sen gideli her şey renginden oldu. Gönlümün gülleri sarardı soldu. Hayatımın gülen yüzü kayboldu. Bir çift dileğim var, kırma, kırma. Bir çift dileğim var, kırma, kırma. Tutma benim gibi onun elini, onu benim gibi sevme, sevme. Ben kimseyi sevmedim senin gibi. Sen de benim gibi sevme, sevme. Sen de benim gibi sevme, sevme.
Teşekkür ediyoruz. Evet, ikinizi de sahneye alıyoruz. Hadise senle başlayalım.
Valla <laughs> nereden başlasak, ne desek? Eyüp'ün ikide bir böyle duygusal şarkılar seçmesine bakmayın. Acayip komik bir adam yani. Sürekli <laughs> espriler ondan çıkıyor. İnanılmaz bir enerjisi var. İyi ki varsın Eyüp.
Çok teşekkür ederim.
Vallahi iyi ki varsın. Onu önce söyleyeyim.
Çok sağ ol.
Şehriban, sana bayılıyorum biliyorsun.
Ben de size bayılıyorum. Çok teşekkür ederim.
Yani sahnedeki duruşun, sesin, yüzündeki o ifadeler, saçın. Sana bayılıyorum. Başka da hiçbir şey söyleyemeyeceğim vallahi.
Çok teşekkür ederim. O sizin gönlünüzün güzelliği. İyi ki varsınız.
Bayılıyorum size, ikinize de.
Sonuçlar hazır.